Arkadaşlar selamlar. Bugün Superliminal adında bir oyun oynuyoruz. Bu YouTube videosunu izleyecek olan arkadaşlara selamlar diyorum. Bir high video alabilir miyiz? YouTube chatinden teşekkür ediyorum. Şimdi Superliminal nasıl bir oyun diye soracak olursanız arkadaşlar, Superliminal objelerle sürekli etkileşime geçerek ya tamamen perspektif oyunu. Objelerle etkileşime geçerek perspektif kullanıyorsunuz ve objeleri büyütüp küçültebiliyorsunuz. Böyle bir oyun kendisi. Bu arada Fatih Tutal teşekkür ederim. Eyvallah üye olduğun için. Şimdi isterseniz hazırdan başlayalım. Burada Türkçe altyazısı da varmış. Işığa duyarlı nöbet uyarısı. Bu oyun bazı insanlarda epilepsi nöbetini... Arkadaşlar epilepsi olan varsa çıksın bu arada. Epilepsi nöbeti geçirebilecek arkadaşlar varsa çıksın. Çünkü bak uyarıyorum. Sıkıntılı bir oyunmuş. Okey. Şimdi arkadaşlar oyunda şu tarz bir şey yapabiliyorsunuz. Çok iyi değil mi? Oğlum bayağı iyi lan. Tamamen perspektif. Büyütebiliyorsunuz. Baksanıza. Şu anda oha kocaman bir satranç şeyi oldu. Piyon. Evet. Kocaman bir piyon oldu. Satranç çok fazla oynamadığım için bir de bunların ne olduğunu arada çözemiyorum. Bu neymiş? Perception is reality. Okey. Bak mesela. Önümüzde bir kale var değil mi? Şak. Geç. Temiz baba. Burada alabileceğim bir nesne olması gerekiyor. Aa bu okey. Mantıklı. Mantıklı. Hatta bunu böyle alabilir miyim? Aa vallahi alabiliyorum. Oğlum ben bir şey diyeyim, çok zeki birisiyim ha. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben gerçekten bayağı zeki bir insanım. Oğlum ooo.
Confirmed. You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient care team.
Bu ne lan? Okey.
Please note that I am the standard orientation protocol and that my voice has been explicitly chosen to remind you that I am not a part of your patient care team. I do not care.
Peki. Teşekkür ederim. Hop şuraya. Ha tamam. Perspektif birazcık sıkıntı. Perspektif düşün biraz. Evet. Tamamen perspektifle alakalı arkadaşlar oyun. Bu arada bayağı güzel. Hani ben hayatımda bu kadar farklı bir oyun görmedim. Perspektifi böyle kullanan bir oyun görmedim. Sanırım bu bir ilk. O yüzden çok büyük ihtimal insanlar sevdi ve benim çekmemi istedi. Oy. Yer falan nasıl sarsılıyor bu arada abi büyütükçe. Peki. Allah tamam. Atla. Tamam.
During eyelids.
Güzel. Hoş oyun. Beğendim. Bu ne? Aa şurada şey var. Okey. Hıh.
Ah. Tamam. Şuraya sokmam gerekiyor bunu. Okey, böyle böyle küçülteceğiz. Ondan sonra tak. Oba! Oğlum çok iyi. Güzel. Gayet iyi. Selam Keri. Ha, bunu okumuştum, okey tamam. Gayet iyi. Ha, bunu alıyoruz. Okey. Büyüt. Büyüt. İyice büyüt. Oo. Oo! Oğlum çok iyi. Lan. Dur, dengeli tabi, dengeli tutmamız gerekiyor bunları. Düşme. Sakın düşeyim deme. Tamam, şimdi düşebilirsin, okey. Arkadaşlar BG'ler ilk bölüm geçemiyormuş.
You did it. I realize.
Ben zeki bir insanım arkadaşlar. Bak. Buldum. Tamam, okey. Sal. Eyvallah. Ağzını. <laughs> Ya amına koyayım. Şöyle yapsam. Bunu sen. Hı! İşte bu. Beyin. Beyin arkadaşlar, beyin. BG'lerde olmayan şey beyin. Devam. Temiz. Let's go. Tabi göz de lazımmış. Ben mesela şu üste mi çıkacağım lan? Galiba şu üste çıkacağım. Okey. Hey, ama ben burayı bulamazdım bu arada. Ben burayı bulamazdım. Ya üste çıkmam gerektiğini bulamazdım çok büyük ihtimalle. Ver baba exit al şeyini. Koy baba. Nice.
Being special.
Aha. Eyvallah.
So special, in fact, that we have no idea where you are.
Bu ne lan?
But not to worry, we're working on it.
Oha! Oha! Oğlum bu ne? Hastir çok iyi. Aşırı iyi oyun. Aşırı iyi oyun. Oğlum. <gasps> Arkadaşlar bu oyunu şimdi bana neden önerdiğinizi anladım ben. Bu oyunu neden önerdiğinizi bana anladım. Şurada bir tane görsel var, tamam mı? Bak şurada bir tane görsel var.
Kanka bana geç geliyor ya şey.
Tamam abi. Burada bir tane görsel var. Böyle küçük küçük ufak tefek var. Böyle masa şeyi galiba bunlar. Şimdi benim bu masayla başka bir şey mi eşlemem gerekiyor?
Yok sadece o sehpanın üzerindeki şeyle yapman gerekiyor.
Aa! Aa! Yaptım! Yaptım! Tamam Mustafa, gerek yok lan sana, yürü git.
<laughs> Ya yürü git. Tamam hadi.
Abi ya oğlum bak ben diyorum kolay abi oyun. Kolay ya. Kolay abi. Mustafa BG'li miyim?
Bilemem.
<laughs> Oğlum fena fena oyun ha, bir şey diyeyim mi? Kolaydı bu arada, bayağı kolaydı. Şimdi şunu şu şekil koysak. Abi tamam, yavaş sakin. Şöyle koysak. Biraz daha yukarı. Allah'ım. <laughs> Ama olmuyor.
Tamam şöyle. Ananın oyun ben taşa geçiyor galiba. Şöyle. Ha tamam. Şimdi bunu da şu şekil. Böyle çok oldu. <laughs> Şöyle koysak. Nice. Tamam. Abi hayatımda oynadığım en kolay oyunlardan birisi bu arada ya gerçekten. Gerçekten hayatımda oynadığım en kolay oyunlardan birisi. Bak Exit bak ya <laughs> bana neler veriyor ya Allah aşkına ya, hele yarrağa bak ya. Exit ne? Exit kapısı. Şimdi bu da perspektifle alakalı bir şey arkadaşlar. Yani mesela bak şu şekil böyle geldiniz ya bak şu ha tepede mepede bir şey var mı? Alınabilecek bir şey var mı? Şurada, aha şurada bir şey var, dur. Şuraya çıkmam gerekiyor, tamam şuraya çıkacağım. Ama oraya neyle çıkacağım? Kübü alacağım, kübü alacağım, doğru, küp ver. Kübü ver. Tamam. Şimdi küple şuraya çıkacağım arkadaşlar. Okey mi bak? Kolay basit oyun bunlar. Küple buraya çıktım. Sonra buradan böyle geçtim. Sonra burada bir şey var. Bu ne? Bu ne ki? Ne ola ki bu? Ya ben var ya oğlum bu oyunu çok iyi oynuyorum ya. Ben bu oyunu bayağı iyi oynuyorum bu arada. Chat? Ne diyor ya? Ne diyor bu? Ne diyor bu? Abi çok iyi.
Hello, my name is Dr.
Umurumda değil.
Glenn Pierce, and I'm just popping in.
Umurumda değil Glenn Pierce olması isminin. Allah küpe alttan bak. <laughs> Oğlum bir şey oldu, sakin olun ya, yapacağım. Ha bak al yaptım abi, bu kadar ya. Siz niye bu kadar dert ettiniz ki bunu, ben onu anlamadım. Aa chat tam salaz da BG'liyiz de o kadar ne? Okey. Bak. Kolay abi. Al. Daha ne yapayım ben ya? Kolay oyun abi, kolay. Köprüden aşağı bak. Aa önceden geçtim yerler değil mi buralar? Hop exit yazısı temiz. Geç. Okey. Garip bir şey var burada. Direkt kapalı yani. Yangın alarmı çalıştırdım. Açın kapıları, yangın alarmı. Alo. Yine perspektif sikiş falan mı? Bu ne oğlum?
Hello, my name is Dr. Glenn Pierce.
Oha oğlum bu ne?
In the event that this...
Aga bu oyun neymiş böyle? Ben bu kadar iyi bir oyun ol...
Ben bu kadar iyi bir oyun olduğunu bilmiyordum bu arada. Dur şunları alalım. Geç. Geç. Var mı başka bir şey? Buraya fırlattım, başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Küpü hatta şuraya koyayım ya. Şunun üstüne koyayım. Tamam, koyulmuyor artık, okey. Bir kere aldım şimdi koyulmuyor. Ha, koyuldu, tamam. Oğlum ayı aldım lan. Ay ay. Ayı aldım arkadaşlar. Ayı aldım. O da bir kere azalma bence. Ya alalım da olur olmaz. Belli mi olur? Ha yok. Zaten rüyadan uyandık. Suite F'teyim hala. E ne oldu aga? Buralar açılıyor mu ki? Private. Hala private'a giremiyoruz. Çok güzel.